Efe merhaba.
Efendim.
Ne oldu sana?
Resim yapacağım.
Hasta mısın?
Evet.
Neren ağrıyor?
Hiçbir yer.
Bakayım bir tane sana.
Hapşırıyorum, şey yapıyorum, şeyim var.
Öksürüyorsun, hapşırıyorsun.
Ha, öksürüyorum, hapşırıyorum ayağına.
Arada.
Bir de burnum akıyor.
Burnun da akıyor.
Evet, bir de burnum tıkalı.
Burnun tıkalı.
Hı?
Peki bunlar nasıl oldu? Niye hastalandın sence?
Karınca hastası.
Arkadaşın mı hastaydı?
Hı?
Evet, biliyorsunuz Efe anaokuluna gidiyor şu an ve bir hafta gitse diğer hafta hasta oluyor. O yüzden artık bu duruma alıştık aslında.
Anne.
Efendim?
Bir gün okula gideyim, bir gün gitmeyeyim.
Bir gün git, bir gün gitme nasıl yani?
Ya bir gün tatil olsun, bir gün tatil olmasın diye.
Tamam, öyle olabilir ama şimdi mesela sen bugün okula gitmedin çünkü hastaydın. Diğer arkadaşlarına bulaştırmak istemediğin için okula göndermedik seni, değil mi? Bir de sana bugün sana bir tane kargo gelmiş diye biliyorum.
Ama hasta değilim ki. Hı?
Otur. Ne geldi sana?
Pardon.
Panduf mu?
Hı.
Efe çok güzelmiş pandufların. Nereden aldın?
Şey.
Altını kaldır bakayım. Bana doğru şu ayağını yap. Evet, altı da çok değişik.
Ay.
Ay düştü. Sevdin mi panduflarını?
Hı?
Çok güzelmiş Efe, ben bayıldım, yumuşacık. Pera sevdi mi acaba? Pera'yı çağıralım mı?
Anne, ben kucağıma almak istiyorum.
Sen otur, Pera senin yanına gelsin.
Ben kucağıma almak.
Tamam, çağıralım. Gel kızım. Gel. Ben böyle çağırıyorum ya, sen otur. Bak şimdi. 1, 2. Başka neyle çağırabiliriz Efe sence? Bir tane arabayı şöyle gitsek. Şuradan bir tane araba alayım.
Anne.
Efe arabalarını çok güzel dizmişsin. Aferin sana.
Anne.
Bak Pera. Gel kızım. Kuyruğunu sallıyor. Kuyruğunu salladığı zaman oyun oynayacağım demek. Ama Efe'nin böyle okulda yaptığı şeyleri yırtmasa daha çok sevinirim. Bu şeyi de çekelim. Efe korkuyor ha ayaklarından. Baksana. <laughs> Nereye kaçtı? Pera. Efe'nin ayaklarından mı? Efe senin ayaklarından mı korktu sence?
Ne? Ne?
Kendi çıksın, dur anneciğim. Senin ayaklarından mı korktu sence?
Evet.
Yırtma yırtma. Gel.
Ben mesela sana söylüyormuştum.
Hadi kızım.
Gıdı gıdı gıdı.
Bu arada Pera bayağı, bilmiyorum fark ettiniz mi ama birazcık büyüdü. Önceki videolarına göre çok tatlı. Yerim seni. Arabayla oynuyordu Efe. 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 Efe ne yapıyorsun? Galiba senin şu panduflarındaki tırnaklardan korkmuş olabilir. Değil mi Efe? Tırnak. Evet. Canavar tırnağı.
İşte.
Pera. Gel kızım. Efe bak kalemi tutacak. Gel. Gel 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 gel. Evet böyle tüm gün oynayabiliriz. Efe'cim pandufların hayırlı olsun. Ben videoyu kapatıyorum. Sonra seninle birlikte kamera karşısına geçeceğiz. Yakın zamanda. Tamam mı? Ben öyle planlıyorum yani. Sizin de video çek şu konuda bilgi sahibi olmak istiyoruz dediğiniz şeyler varsa lütfen bizimle paylaşın yorumlarda. Çünkü yakın zamanda bir şöyle kendimi bir göstermeyi planlıyorum. Biliyorsunuz bir KPSS serüveni atlattık ve hala atanamadım. <laughs> Alım olmadığı için ama bakalım hayırlısı. Hadi Efe'cim masaya geç, bir tane bay bay deyip kapatalım. Pera'yı da getirebilirsin.
Bye bye.
Hadi geç bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlarına görüşürüz de anneciğim.
Görüşürüz.
Ama şöyle diyoruz ya.
Görüşürüz. Ben de ders yapıyorum.
Hadi yap bakalım. Bay bay.
Bye bye.